Mitolojinin karanlık derinliklerinde Türk kültürünün en gizemli tanrılarından biri gizleniyor. Gökyüzünün kızıl renklerle dans ettiği anlarda ortaya çıkan, savaşçıların ruhunu ateşleyen bir güç, Kızagan. Eski Türk inançlarında öyle bir tanrı vardı ki, sadece adı bile düşmanların korkudan titremesine yeterdi. Kızagan, savaş meydanlarının acımasız hakimi, cesur savaşçıların koruyucusu ve zafer tanrısıydı. Türk mitolojisinin bu efsanevi figürü, öfke ve cesaretin mükemmel bir birleşimiydi. Ancak Kızagan'ın gücü sadece savaş meydanlarıyla sınırlı değildi. O, aynı zamanda adaletin ve doğruluğun da temsilcisiydi. Haksızlığa uğrayanların yanında durur, zalimlere karşı amansız bir mücadele verirdi. İnanışa göre Kızagan'ın gazabı bir kez uyandığında gökyüzü kızıla boyanır, yer gök inlerdi. Savaşçıların kılıçlarına güç, kalplerine cesaret verirdi. Ancak bu güçlü tanrı gücünü asla kötüye kullanmaz, sadece haklı davalar için savaşırdı. Kızagan'ın en dikkat çekici özelliklerinden biri, adaleti sağlamak için gösterdiği kararlılıktı. Türk boyları arasında çıkan anlaşmazlıkları çözer, barışı ve düzeni korurdu. Onun varlığı toplumun temel değerlerini koruyan kutsal bir kalkan gibiydi. Günümüzde bile Türk kültüründe Kızagan'ın izlerini görmek mümkün. Cesaret, adalet ve doğruluk gibi değerler, tıpkı Kızagan'ın mirasında olduğu gibi, toplumumuzun temel taşları olmaya devam ediyor. Bu efsanevi tanrının hikayesi, bize güç ile sorumluluğun, cesaret ile adaletin nasıl bir arada var olabileceğini gösteriyor. Kızagan'ın mirası binlerce yıl sonra bile bize önemli dersler vermeye devam ediyor. Türk mitolojisinin bu büyüleyici dünyasında daha fazla keşfedilecek hikaye var. Eğer siz de bu gizemli dünyayı merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda mitolojinin başka bir büyüleyici karakteriyle tanışmak üzere, hoşça kalın.